Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Şirketi'nin teknik analizini, temel analizini, takas analizini, bilanço analizini, e, genel olarak e, trendi ne yöne, pahalı mı, ucuz mu, bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, yasal S P K uyarısını kapatıyorum. İlk olarak teknik analizden ziyade takas e, bilanço analizine ve e, temel analizine bir bakalım. Cuma günü kapanışıyla beraber tahtasını bu şekilde alıcılar ve satıcılar olduğunu ve temelini bu şekilde bir görelim. Yani bu da şu an bu da takası e, teknik analizi zaten grafiğini görüyorsunuz. Şimdi birleşim mühendisliğe baktığımızda temel olarak iki yüz yirmi dört milyon sermayesi var. bir milyar beş yüz yetmiş milyon öz sermayesi var. E, bu şirketin ihracatı yok. Metal eşya, makine, elektrikli cihazlar, ulaşım sektörlerinde işlem görüyor. Ana pazar hissesi bu şirketin yüzde kırk sekiz nokta on yedisi halka açık. E, toplam yüz yedi milyon dokuz yüz üç bin, yani yüz sekiz milyon civarında bir lot sayısı mevcut. Piyasa değeri üç milyar yüz otuz üç milyonda işlem görüyor. iki bin yirmi beş üç aylık bilançoya baktığımızda on dokuz milyon altı yüz üç bin e, net karı var. üç aylık net karı. F K'sına baktığımızda altı nokta otuz dört, yani altı buçuk katında, altı buçuk yılda amorti ediyor. P D bölü D D'sine baktığımızda iki, ederinin iki katında işlem görüyor. iki bin yirmi beş üç aylık bilançoya göre defter değeri yedi lira sıfır bir kuruş. yedi T L olan bir şirket e, şu anda da e, on dört lirada da kapanmış. on üç doksan dokuzda kapanış yapmış. Cuma günü kapanışıyla beraber. Yani ederini sonuçta bu sanayi şirketi sayılır. E, elektrikli metal eşya, e, cihazlar, ulaşım sektöründe ama sonuç olarak böyle bir e, görüntü var. Bunu sektörleriyle de aslında bu sektörlerin içerisinde de kıyaslamak gerekiyor. Ama e, sonuç olarak bu hisse halka arz olduktan sonra güzel bir yükselişler altı lirada yedi liradan e, bu hisseyi e, kırk dört kırk beş liraya kadar götürdüler. Yani onun düzeltmesini yapıyor aslında. Şu anda da ederinin aslında daha bir kat yukarısında. Buralarda artık yukarı aşağı yaparak bence bu e, mutlaka bir hisse toplama amacı olacaktır. Şimdi biz bir bilançosuna bakalım. Son gelen bilanço durumu nedir? Bir ona bir bakalım.
Şöyle öncelikle duran varlıklarından başlayalım. Burada zaten görüyorsunuz. iki bin yirmi dört üç aylık ve iki bin yirmi beş üç aylık bilançolarını kıyaslayacağız arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi dörtte üç milyar yedi yüz seksen sekiz milyon dönem varlıkları varken, e, iki bin yirmi beşte üç milyar dokuz yüz on milyona yükseltmiş. Burada nakit benzeri azalmış, ya, finansman yatırımları artmış. Sonra ticari alacaklar hemen hemen aynı. Diğer alacaklar aynı. Burada ilişkili taraflardan diğer alacaklar artmış. Müşteri sözleşmelerinden doğan varlıklar iki yüz on iki milyondan iki yüz kırk beş milyona artmış. Devam eden inşaat taahhüt işlerinden doğan sözleşme iki yüz kırk beş devam ediyor. Stoklar artmış. dört yüz yirmi yedi milyona artmış. Ee, sonra peşin ödenmiş giderler azalmış. Bu şekilde bir görüntü var. Şeye bakalım. Duran varlıklarına baktığımızda duran varlıkları dört yüz kırk üç milyondan beş yüz elli yedi milyona yükselmiş. Bu da maddi duran varlıklarına artış sağlamış. Ertelenmiş vergiler düşmüş. Ee, kısa vadeli e, yükümlülükler ve uzun vadeli yükümlülüklere bakalım. Şimdi öncelikle e, duran varlıklar, dönem varlıkların toplamı e, geçen sene dört yüz dört yüz otuz iki milyon, e, pardon dört milyar iki yüz otuz bir milyonmuş. Bu sene dört milyar dört yüz altmış yedi milyona yükselmiş. Duran ve dönem varlıkların toplamı. Şimdi borçlarına bakalım. üç yüz kırk üç milyar dört yüz on bir milyon iken bu sene yedi yüz e, hasbinallah iki milyar yedi yüz kırk bir milyon e, kısa vadeli yükümlülüklere olmuş. Yani düşmüş aslında, borçları azaldığını bize gösteriyor. Ee, uzun vadeli yükümlülüklere bakalım. elli yedi milyar, elli yedi milyondan yüz seksen dört milyona yükselmiş. Ee, şey davul sesi olduğu için buna şey yaptım, ondan dolayı e, biraz kafam bozuldu. Yoksa sessiz olsa daha iyi olurdu. Bundan dolayı videoda çekmem gerekiyor. Mecburen bu sesle beraber çekmek zorunda kaldım. Şimdi öz kaynaklara baktığımızda yedi yüz altmış iki milyon geçen sene öz kaynakları varken bu sene bir milyar beş yüz kırk milyona çıkartmış. Neredeyse yüzde yüz bir artış olmuş. Bu çok güzel bir rakam. Ama şöyle bir durum var. Mesela şurada daha önce altı liradan halka arz fiyatı daha düşüklerdeydi. dört liralardan on yedi on sekiz liraya götürdüler. Oradan altı liraya düşürdüler. Oradan da tekrar kırk liraya, kırk beş liraya çıkardılar. kırk beş liradan buraya düşürdüler. Normal şartlarda bu öz kaynaklarla bu hızlı bir şekilde hareket yapması gerekiyor. Ama geçmişte yapılan operasyon, geçmişte yapılan e, manipülasyon diyelim, bu ister istemez bu öz kaynakların e, yükselmesini bile bir işe yaramıyor. Öz kaynaklar üç dört katına yükselirse biraz daha etki eder. Sonuç olarak bu yapılan e, mesela biraz önce dedik ki defter değeri yedi lira. Şu an fiyatı on dört lira. Öz kaynakları da, e, yükseldikçe bu defter değeri artacaktır. Daha önce defter değeri belki üç liradaydı, dört liradaydı, belki beş liradaydı. Şu an yedi liraya çıkmış. Böyle olmasına rağmen, mesela bu kadar kar etmesine rağmen, öz kaynağını artırmasına rağmen defter değeri yedi liraya çıkmış. O yüzden buna bakmak gerekiyor. Biz zaten öz kaynağın değerini biliyoruz aslında. Öz kaynağa değer veriyoruz. Şimdi hasılatına bakalım. Geçen sene bir milyar iki yüz yedi milyon hasılat yapar iken bu sene yedi yüz milyon hasılat yapmış. Geçen sene satış maliyetlerinden çıktıktan sonra yüz kırk milyon brüt kar elde ederken bu sene satışlar düşmesine rağmen yüz yetmiş altı milyon brüt kar elde etmiş. Yani e, brüt karını artırmış satışlar azalmasına rağmen. Tabi geçmişten gelen işler olabilir, stoklardan kaynaklı olabilir. Birçok sebebi var bunun. Takip etmek gerekiyor. E, brüt karı artmış. Sonra burada genel yönetim giderleri, esas faaliyetlerden gelirler, giderler. Sonra e, yatırım fa-, yatırım faaliyetlerinden gelirler, giderler, e, finansman giderleri, e, net para pozisyon kayıplarından zarar e, gibi gibi. Net dönem karına baktığımızda daha önce on beş milyon dört yüz seksen dört yüz sekiz bin T L iken bu sene yirmi milyon iki yüz otuz bin T L. E, burada bir brüt e, şey net kar elde ettiğini bize gösteriyor. Şimdi burada da nakit akış tablosu var arkadaşlar. Bunlar da e, siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. E, nakit akışı aslında yaptığı faaliyetlerden nakitleri, kasasında ne kadar para var, detaylı ticari alacaklar olsun, faiz gelirleri, giderleri olsun, işçilerle alakalı e, bilgiler olsun, amortismanla ilgili detaylı bilgiler olsun, borçlarıyla ilgili olsun. Burada sürekli şuraları okuyarak videoyu durdurup izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bu şekilde e, yabancı para pozisyonları gibi gibi e, nakit ve benzeri. Burayı kapatıyorum. Şimdi takasına bakalım.
Şimdi takasında kaç lot var dedik? Ee, yüz yedi milyon yüz yedi milyon lot var. yüz yedi yüz sekiz milyon civarında. Burada da yüz sekiz milyon, hemen hemen aynı zaten. Takasında bir değişiklik yok. Yani herhangi bir e, herhangi bir e, firmanın şey olarak verdiği görüntüsü yok. Şimdi biz bir, bir haftalığa bir bakalım. Burada İş Yatırım, Garanti, Ziraat, Vakıf, Yapı Kredi, bu beş kurum tahtanın sahibi olduğunu bize gösteriyor. Şimdi ilk bir haftaya baktığımızda Garanti ilk sıra, ikinci sırada. Ee, burada mal toplamış. A bir Capital, Global Menkul, Philip Capital, Oyak, bunlar e, mal toplayıcı konumunda. E, mal satanlar ise Vakıf, Yapı Kredi, Bankof, Citibank. Mesela Citibank hala mal satıyor. Geçmişte Citibank burada vardı zannedersem. Şimdi elindeki kalan son karının karının karı malları satıyordur. Öyle görüntüsü var. E, bu şekilde arkadaşlar. Bir de ay başından bugüne bir bakalım. Şimdi ay başından bugüne baktığımızda Banko mesela alım konumuna geçti. Son bir hafta satış konumunda ama şu anda da genel olarak Bankof alım konumunda. Garanti yine mal toplama konusunda, Yapı Kredi, Ak, Oyak, Midas, Global, Trive bunlar mal toplayıcı konumdalar. Satanlara baktığımızda Albatros yatırım satış konumunda, Osmanlı, Vakıf, Info, İş Yatırım, Halk Yatırım, Kuveyt Türk Yatırım, Marbaş, Bulus Yatırım, Inter, İntegral Yatırım, Citibank, Q N B Finans, Gedik, Deniz, Burgan Bank, H S B C gibi gibi. Yani bu şekilde de satıcılar dağınık. Yani şu e, şöyle yapalım. Nerede bizim mouse? Yani şurada son bir aya, şu ay başından bugüne baktık. Bir de yani şu düşüşten şuradan buraya kadar. Bir de şuradan buraya bakalım. Mayıs ayına bir bakalım. Mayıs ayı içerisinde kimler ne yapmış? Bir de ona bakalım. Mayıs ayında mesela Info mal toplamış. Citibank, Albatros, Garanti, Gedik, Midas, Yapı Kredi, Q N B, Oyak, İşbank. Bunlar dağınık bir mal toplamış. Burada Bankof tek başına sekiz yüz elli bin lot mal satmış. Vakıf, Ak, Meksa, Halk, H S B C yatırım fonları mal satış konumunda. Mesela yatırım fonları elindekini sıfırlamış neredeyse.
E, Tera burada satıcı konumunda. G C M, Deniz Yatırım, Acar, Ünlü, Burgan bunlar e, alt sıralarda yer alıyor. Şimdi bir de e, şeye bakalım arkadaşlar. Teknik analizine bakalım. Son olarak sonra da videoyu sonlandıralım. Şimdi daha önce de söylediğim gibi yani halka arz halka arz fiyatından sonra e, on altı liraya, on altıdan altıya sonra tekrardan kırk beş hareketini yaptılar. Şimdi bunu şu alan e, yani en tepeden dibe çektiğimizde bu alan psikoloji bozma bölgesi arkadaşlar. Bunu her yayında söylüyorum. Burada mal toplanma, psikoloji bozma bölgesi olduğu için yukarı aşağı çok fazla hareket ederler. Bunu yapabileceğimiz bir süreç yok. Burada eğer elinizde varsa, yukarıda varsa burada ya sabretmeniz gerekiyor ya da yukarı aşağı yaptığında siz de e, yukarı aşağı yaptığında trade yapmanız gerekiyor. Veya elinizdeki lota karışmayacaksınız. Harici para koyup bu tahtada kar zarar edip hani al sat yapıp tepkilerde satıp geri tekrar yerine koyma amacıyla lot sayısı artırabilirsiniz. Bunun birçok sebebi var. Ee, ama bana kalırsa bu hisse en azından e, şu an yani on dört lira ama on dört seksenin üzerinde tutunursa ilk hedefi on yedi kırk olur. Ama bu hisse yirmi liranın üzerine atmadığı sürece, daha önce buraları test etmiş, yirmi liranın üzerine atmadığı sürece ister istemez düşüş trendi devam eder. Yataylık biraz daha yapar. Burada büyük anlamda çanak formasyonu da var. Burada aslında kendi içerisinde ters omuz, baş omuz, e, şu alanda W formasyonu var. Her halükarda yirmi liranın üzerine çıkmadığı sürece bu hisse biraz daha bekletir. Piyasaların iyi olmasıyla beraber o zaman yukarı yönlü bir hareket yapar. Buradaki sıralı hedefler üzerinde, üzerindekiler mutlaka direnç görevi görüyor. Burada en önemli direnci şu an otuz iki lira kırk kuruş, otuz iki lira civarında. Ama ondan önceki hedefler de mutlaka direnç görevi görebilir. Bu şekilde arkadaşlar. Birleşim mühendislik özelinde söyleyeceklerim bunlar. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizlerin de hisselerini bu şekilde analiz etmemi istiyorsanız videoların altına yorum olarak hissenizi yazın arkadaşlar. Ben de bu, müsait oldukça hisselerinizin analizini bu şekilde teknik, temel, takas, bilanço analizi detaylı bir şekilde analiz edip sizlere paylaşmaya çalışacağım. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hoşça kalın. Teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.